Sokak hayvanlarının bakımlarının yapılması ve ıslah edilmesi amacıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımına başlanılan Siverek Hayvan Rehabilitasyon Merkezi açılışa hazır hale getirildi.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü işbirliği ile hibe desteği kapsamında başlatılan Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nin inşaatı tamamlandı. Siverek Diyarbakır Karayolu'nun onuncu kilometresinde bulunan Hayvan Rehabilitasyon Merkezi modern yapısıyla da dikkat çekerken çevre düzenlemesi ve ağaçlandırma çalışmaları da yapıldı.
Kızacağım sana. Tamam.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Siverek ilçesinde yapım çalışmalarında son aşamaya gelinen Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nde bakım, tedavi, rehabilitasyon çalışmalarının tümü veteriner hekimlerin koordinesinde hijyenik ve modern tesiste yapılacak.